Değerli dostlar, hepinize selamlar. Son haftalarda Türkiye'de yaşayan ve Avrupa'daki, aslında dünyadaki diyebiliriz ama Avrupa'daki Türklere kin besleyen, nefret eden bir önemli kitlenin olduğunu fark ettim. Ya biz korona ile ilgili bir serzenişte bulunduk. Türkiye'de özellikle veya genel olarak Türk vatandaşlarına, yani Türkiye'nin korona sürecini Avrupalılardan, Fransa'dan daha iyi yönettiği ile alakalı Türkiye'den uuu, hakaretin bini bin parça. Ya Türkiye'den hakaretin bini bin parça. Bir de bunun dışında en büyük eleştiriden bir tanesi, orada Fransa'dan artistlik yapmak kolay, oradan eleştirmek kolay babında. Ve <laughs> ne komiktir ki bunu söyleyenler, bunu ifade edenler de Türkiye'den Avrupa'ya hiç gitmemiş, Fransa hiç görmemiş insanlar. Ya arkadaşım, biz kırk beş yıldır burada yaşıyoruz dedik ama videoda da belirttik. Yani dinlemek isteyenler dinlemiştir mutlaka ama duymak istemeyenler duymuyor. Anlamıyorum yani, enteresan bir şey. Kardeşim, senede on, on beş, yirmi kez Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'yle ticaret yaptım. Türkiye ile işim var. Türkiye ile ilgili sürekli bir karşılıklı münasebetim var. Türkiye'de her kesimden dostlarım var. Onlarla oturuyorum, konuşuyorum, istişare ediyorum. Yani her iki tarafı da biraz olsun biliyorum, ona göre bir şey söylüyorum. Sen oradan sallıyorsun. İşte kolaysa gel burada e, yaşa da görelim. Oradan işte rahatını iyi, kafana göre atıyorsun. Ya sen onu der ki Fransa'da gelip hiç yaşadın mı? Bir gün durdun mu? Sen Fransa'nın nasıl bir ortam olduğunu biliyor musun da oradan sen bana hakaret ediyor, ahkam kesiyorsun? Ya bu kadar, bu kadar düşük seviyede bir e, karşılık inan beklemiyordum yani. Onun için Türkiye'de cidden Avrupalı Türklere karşı çok büyük bir kin besleyen bir kitle var. Buna karşı gerçekten bir çalışma yapılması lazım. Ya bir ön yargıyı kırmak adına bir uğraş vermek lazım. Bir proje geliştirmek lazım. Yani önümüzdeki günlerde bunu ciddi ciddi düşünmek lazım. Ya bizim e, gerçekten çıkıp Avrupa'ya kepçeyle e, paraları odalara doldurup, yastıklarımıza doldurup keyif çattığımızı düşünen ve oradan buradan Türkiye artistlik yaptığımızı düşünen insanlar ve bunu ciddi ciddi düşünen insanlar var. Ya ayıptır ya.
Ya burada hangi şartlar altında bizim babalarımız gelmiş, çalışmış. Burada fabrikada benim rahmetli babamın çalıştığı fabrikada sekiz saat o malların makineden düşüp onları yetiştirmek için ter, kan, revan içerisinde nasıl kaldığını, ya mola arasında tuvalete bile gitmeye zamanı olmadığını, ya bunları bilmeden siz orada nasıl ahkam kesiyorsun ya? Burada parayı yerden mi topluyoruz ya? Allah aşkına ya. Ya el insaf ya. Biraz vicdanlı olun yani. Hakaret ederken bari vicdanlı olun ya. Esefle kınıyorum sizi. Yani sadece biz dedik ki Türkiye bu süreci biraz daha iyi yönet. Fransa beş par etmez, Türkiye on numara beş yıldız diye bir derdimiz yok ki. Ya bir şeyi de doğru anlayın. Hakaret etmeden de düşüncenizi söyleyin ya. Ya bu kadar ayıp olabilir mi ya? Gerçekten ya yorumlara baktıkça iğreniyorum yani. Böyle bir hakaret biçimi ya mümkün değil, olamaz yani. Enteresan ama bu kin nefret üzerinde devlet olarak mutlaka durulması gerektiğini, bu anlamda Yurtdışı Türkleri Başkanlığı başta olmak üzere kurumların bu konuda ciddi çalışma yapması gerektiğini gerçekten düşünüyorum. Şu son haftalarda yaşadığımız bu çekimler dolayısıyla uğradığımız hakaretler vesaire, yani bunu bireysel aldığım için değil. Yani bireysel hakaret almış önemli değil ama bu tüm Avrupalı Türkleri aslında ilgilendiren bir şey olduğu için söylüyorum. Çünkü başka arkadaşlar da aynı şekilde bu tarz hakarete, eleştiri edemiyorum. Eleştiri mutlaka olacak ve olmalı ama hakarete maruz kaldıkları için diyorum yani. Genel bir şey. Bununla mücadele edilmeli diyorum yani. Pes.